Bugün sizlerle birlikte bilgisayara nasıl mobil oyunlar yüklenir onu göstereceğiz. İlk önce zaten mobil oyunlar yüklenmediği için, yani benim yaşındaki, yani on yaşındaki ya da on beş yaşındaki genç ya da çocukların bilgisayar, bilgisayarları varsa ben bu bilgisayarda mobil oyun yükleyemiyorum diye sinir olabiliyorsunuz. Mesela istediğiniz oyun mobilde, yani Google Play'de, ama bilgisayarınızda da Google Play olmadığı için yükleyemiyorsunuz. Sinirleniyorsunuz. Zaten bu, yani nasıl diyeyim, başka storelardan anca oyun yükleyebiliyorsunuz ama bu oyunlarda hem size gö- size göre değil ve hem de pahalı. Bir de izin vermeniz gerekiyor ve uğraştırıyor. Bunların hiçbirine gerek yok. Size basit bir şekilde mobil nasıl yüklenir onu göstereceğim. İlk önce bilgisayarınızı açıyorsunuz. L D P Player dokuz diye bir uygulama var. Bu L D P Player dokuzu nasıl indirecekseniz çok kolay yani. Google Chrome'a giriyorsunuz. Google Chrome'da L D P Player yazıyorsunuz dokuz diye. Burada L D P Player dokuz zaten çıkıyor. İlk arama butonuna basıyorsunuz. Burada zaten buraya girmiştiniz. Burada şey yapıyor. Buna basıyorsunuz ya da şurada da bir tuş var. Burada istediğiniz dili seçebiliyorsunuz. Sinir olabilecek bir şey var. Türkçe yok. İngilizce seçin, ben size önereyim. İngilizceniz varsa ya da anlamıyorsanız bilmiyorum. Zaten download, yani free, yani bedava L D P Player dokuzu yüklüyorsunuz ve mobil oyunlarınız artık sizi bekler. Hadi görüşürüz.